bin beş yüz doksan altıda kaybedilmek üzere olan bir savaş, tarihin gördüğü en efsanevi zaferlerden birine dönüştü. İşte bu, umutsuzluk ve cesaretle yazılmış, imkansız bir geri dönüşün hikayesi. Gelin yakından bakalım. Genç padişah üçüncü Mehmet'e ordunun başına geç baskısı vardı. O da hocasını dinleyip sefere çıktı. Ve o seferde büyük dedesinin bile alamadığı Eğri Kalesi düştü. Ordunun morali tavan yapmıştı. Bu özgüvenle öncü birlikler gönderildi ama Hadım Cafer Paşa'yı kötü bir sürpriz bekliyordu. Hadım Cafer Paşa'nın komutasındaki öncü kuvvet sadece on beş bin kişiydi. Karşılarındaki devasa koalisyon ordusu ise tam yüz bindi. Paşa'nın yardım çığlıkları korkaklık sayıldı ve birliği ezildi. O büyük zafer havası anında dağıldı. Tarih yirmi beş Ekim bin beş yüz doksan altı. Yaklaşık yüz bin kişilik iki ordu artık karşı karşıya. Savaş başlıyor. Avusturya ordusu doğrudan sultanın olduğu merkeze çok şiddetli bir saldırı başlattı. Disiplinli tüfekli birliklerin saldırısıyla Osmanlı hatları dayanamadı ve çökmeye başladı. Büyük bir panik hakimdi. Savaşı kazandığını sanan düşman askerleri yağmaya başladı. Hatta Veziri Azam padişaha kaçmasını söyledi. Ama hocası Hoca Saadettin Efendi direndi. Siz yerinizde durun, zafer gelecektir diyerek onu durdurdu. İşte tam o anda savaşın kaderini hiç beklenmedik birileri değiştirecekti. Seyisler, aşçılar, deveciler, yani ordunun geri hizmetini gören, savaşçı olmayan herkes. Kazma, kürek, balta, hatta kepçe, ellerine ne geçtiyse alıp yağmacı askerlere saldırdılar. Ve o ünlü narayı atmaya başladılar. Kafir kaçtı! Bu ses bütün cephede yankılandı. Kaçan Osmanlı askeri hem bu sesi duydu hem de padişahı yerinde gördü. Bu onlara yetmişti. Cigalazade Sinan Paşa da pusudan çıkınca dağılmış Avusturya ordusu tam bir kapana kısıldı. Günün sonunda mutlak bir hezimet gibi başlayan savaş inanılmaz bir zafere dönüşmüştü.
Fakat padişah zaferin avantajını kullanmak yerine İstanbul'a döndü ve büyük bir fırsatı kaçırdı.
Dönemin tarihçileri zaferi Mohaç'tan bile büyük gördü, modern analizlerse disiplinsizlikleri sayesinde kazandık diyor.
Peki Haçova, Osmanlı'nın son büyük güç gösterisi miydi yoksa sadece büyük bir şans mıydı?